Düğün sonrası yaşanan tartışmada karakolluk olan aile gelinin erkek olduğunu duyunca neye uğradığını şaşırdı. İlginç olay Aydın Karacasu'da yaşandı. Eşiyle yaşadığı anlaşmazlık nedeniyle bir süredir ayrı yaşayan C B isimli adam salon tutarak yeni eşi olacak kişiyle düğün yaptı. Damadın yakınlarının katıldığı düğünde iddiaya göre damat eski eşinden resmen boşanmadığı için nikah merasimi yapılmadı. İddiaya göre düğün sonrası bir meseleden dolayı tartışıp birbirinden şikayetçi olan aile, karakolda kadın ismiyle tanıdıkları gelinin resmiyetteki ismi erkek çıkınca şaşkına döndü. Gelinlik giyip Karacasulu adamla evlenen şahsın kadın değil erkek olduğu iddiası ortalığı karıştırdı. İddialar üzerine düğün yapan damat C B ile erkek olduğu halde gelinlik giyip C B ile evlendiği ileri sürülen İ Takma adlı M K'nın ilçeden ayrılıp izlerini kaybettirdiği öğrenildi. C B ile İ Takma adıyla tanınan çiftin sosyal medyada paylaşılan düğün fotoğrafı ve videolar en çok ilgi çeken paylaşımlar arasında yer aldı. İkilinin paylaşımında Karacasu Belediye düğün salonunda yaptıkları düğünde İzmirli olarak tanınan ve gelinlik giyen İ Takma adlı M K ile damat C B'nin yaptıkları düğünde İbrahim Tatlıses'in Seviyorum Kime Ne, O Yar Benim Kime Ne türküsüyle davetlilerin önünde oynadıkları görüldü. İkilinin düğünden sonra ortak kullandıkları sosyal medya hesaplarından düğün fotoğrafıyla videoları paylaştıkları görüldü. Bir süre önce evli olduğu kadın tarafından terk edildiği öğrenilen C B'nin ilginç düğünü Karacasu ve Aydın'da günün konusu haline gelirken C B ile resmi nikahlı karısının birbirine karşılıklı olarak boşanma davası açtığı öğrenildi.